Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben de Muhammed Ali.
Bugün Assassin's Creed Unity'deyiz. Size çok müthiş bir şey göstereceğim şimdi. Paramı en sonki videoda şey yapmıştık. Thomas Carnelio mu ne, onun kıyafetini almıştık. Şu anda 1 milyar, ay 1 milyon 18.435 libremiz var. Onu şimdi harcayacağız. Size o sınıfı göstereceğim. Çok müthiş bir şey olacak.
Şu kılıcını.
Hemen başlayalım kanka. Şu kılıç, yeni bir kılıç da alacağız, evet.
Şu kılıcı. Aynen.
Karakter customization'la başlayalım. Gir loadout.
Ya şimdi ağır kılıç olduğu için adam ağır hareket ediyor. O yüzden de kötü oluyor.
Aynen, o zaman girelim. One handed senin dediğin.
Evet.
En güçlüsünü alalım, zenginiz ya.
<laughs> Aynen, zenginiz ya. Hop al bunu.
Şu oyun bittiğinde geliyor herhalde. Yok, bu herhalde, bilmiyorum. Biz şimdilik bunu açacağız çünkü elimizdeki en güçlüsü bu.
Tamam.
Açıyorum.
Aç.
Hadi bismillah. İlk itemimizi aldık. Uf.
Minecraft.
<laughs> Güzele benziyor ha.
<laughs> Aynen.
Şimdi çıkalım. Buradan daha fazla şey almayacağız. Para artısı alacağız. Hemen kafaya gidelim. Daha önce dediğimiz gibi şurada gizli bir kafa var. İşte şu çiçekli böcekli <laughs> arkasında kafa kuyruğu var. <laughs> Sadece gizlilik yönüne odaklanıyor arkadaşlar.
Kuli.
Eğer siz sağlık yönüne de odaklanmak istiyorsanız bu tam ideal. Hem sağlığı var hem gizliliği var. Hem de her şeyi var. Tam ortada.
Güzel yani.
Sağlık, sadece sağlığa odaklanan yok benim bildiğim. Evet, başka yok.
Aynen.
Ama biz şu anda gizliliği sevdiğimiz için bunu alacağız. Evet, aldık. <laughs> Gizliliğe doğru ilk adımımızı attık.
Uhu, kukuli. <laughs> Evet, kukuleli aldık.
Evet. Çok bakalım nasıl gözüküyoruz.
Kukuli.
Normal, çok <laughs> kafamızdaki kuyruk hariç çok normal gözüküyoruz.
<laughs> Elbiseyi de değiştirelim ya.
Elbiseyi değiştiriyoruz yavaş yavaş.
Yani.
Şimdi chest. Chest'lerle ilgili arkadaşlar, bu tamamen sağlık üzerine kurulmuş. Şöyle giyiyorsunuz, göstereyim hemen. Zırhlı mırhlı. Sadece sağlık, gizliliği az.
Aynen.
Bu tamamen ortada. Hem sağlığı var hem de gizliliği var.
Melek suratı.
Benim tam favorim bu aslında ama biz gizliliğe daha çok önem verdiğimiz için şimdi gizliliği alacağız.
Aynen.
Gizlilikte de bu.
<laughs> Bu nasıl gizlilik?
Don. <laughs>
<laughs>
O kadar gizliyiz ki arkadaki şey ses çıkardığı için.
Şal var.
<laughs> Bunlar neymiş? Bu da sağlığa odaklanıyor. Bu da sağlığa Bu ortada. Şu da ortada, yanlış dedim.
Ortada olan o şey güzel.
Ortada genellikle daha fazla olduğu için ben sağlığa odaklanmak istiyorum. Ay, sağlık <laughs> stealth. Stealth de gizlilik işte. Evet, alıyoruz.
Aldık.
Aldık. Rengini de değiştireceğiz. Şu anki renk şeyin, demin kıyafetin rengi.
Sarı olduğu için biraz kötü.
Forearms'da kol. Benim favori kolum var. Şu kollardan birini.
Oo, haydi de şekerim.
Bak şu 140 140. Heh, bu 150. Şu Dancing şeyini çok sevdim.
Ay bu harika, bunu al.
Aynen.
Alsana.
Bunların hepsi, bir de o altın 5 tane diamond var ya orada. Yuvarlak şey var ya. Onlar da iyi demek yani.
Aldın mı?
<laughs> 418 bin birimiz kaldı bu arada.
Of.
Para bitiyor yavaş yavaş.
Aynen.
Waist kaldı. Waist de benim sevdiğim şu. Aynen.
Aynen bu.
Hem sağlık var hem de uzaktan şeyleri falan var.
Aynen.
Depo ediyorsun. Alıyorum kanka.
Al. Evet arkadaşlar, mükemmel oluyor şu an.
Şu an mükemmel bir askeri alıyoruz. Asker. Leg. Leg dediğim şuradan sağlığa odaklı şeyi görüyorsunuz.
Bacak. <laughs> Sağlığa odaklanma. Şey gizlilik, gizlilik, kan bizim gizlilik.
Bu da sağlığa odak. Ay. Ya vur bana.
<laughs> Saçı da vasıllamamışlar.
<laughs>
Yani.
Bu benimki şu anda. Sağlığa odaklı burada yok herhalde. Bu ortada ama biz gizliliğe odaklı alacağız.
Evet.
Bunları bir de geliştirmedik daha. 91'imiz var, onları da geliştireceğiz.
<laughs> Bu şey sarılının pijamasına benziyor, renk farklı.
Şu anda bu oldu, inanamıyorum. Çok güzel, renk de iyi oldu ha.
Kokuli. <laughs> Bilmiyorum.
Kalsa mı böyle?
Güzel aslında öyle.
Şimdi 128 binimiz kaldı.
Assassinlikten çıktık ha. <laughs> Bu nasıl?
Aslında Ninja'ya döndük kanka. Şimdi bizim şu pistollerden en sonuncusu ne kadar? 142 ya. Aa, 125 alabiliriz.
O üçlü üçlü. Oho, bu al, bunu al, bunu kesin al. Çık yukarı.
Aa, bu da hepsinden daha iyi.
Evet. Al kanka.
Bu daha az hız var. Niye daha pahalı?
Bilmiyorum. <laughs> Üzerindeki şeklini. Bunu al. Kesin al.
Aldım, alıyorum.
Al. Paramız da bitti zaten.
Aynen, paramızı nasıl harcadık birkaç dakika içinde arkadaşlar. Şu görüntüye bak kanka.
<laughs> Screenshot.
Gizlilikle. Susturuculu olsaydı keşke.
<laughs>
Şimdi hemen bir test yapalım arkadaşlar.
Silahla ilk önce. Ya da ilk önce kılıçla dene kanka.
Şu anda hemen bir asker bulalım. Ben böyle oynamayı sevmiyorum. Şöyle daha iyi geliyor. Sanki E3'te konferanstayız.
Ay bununla hiç assassin'le hiç şey kalmadı. Keşke pelerinli bir şey alsaydım.
Abi şu kafamız şu anda çok kötü gözüküyor, farkındayım.
Ay. Evet baksana kokuli gibi bir şey.
<laughs> Şu anda.
<laughs>
Ne haber?
Gizlice öldürme. Çıkar gözünü.
Gel bakalım. Vur lan bana.
Yemezler onu. <laughs> Bu sana. Bir de bunu ye.
Oha!
<laughs> Oturttu yere.
Sen de sana bir ittirme daha. Allah!
<laughs> Yağlıydı.
Lan!
Hop. <laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Lan bir dur ya.
Öldün öldün. Oha öldün kanka.
Aha, öldürdü ya. Evet.
Ver ver, ben deniyorum ver.
Epic Fail 75.
<laughs> Evet arkadaşlar, <laughs> devam ediyoruz.
Muhammed oynuyor.
Şu an ben oynuyorum.
Epic Fail'dan sonra.
Muhammed.
Aslında biraz sağlığa da önem vermeliydik ya. Öyle mi yapsak?
Sorun sende. Burada adamlar vardı değil mi?
<laughs> Abla çık. Üçgene bas bir.
Üçgen gitti.
Hı, ileride. Kareye basılı tut, silahını çıkarsın. İlerle biraz bunlara doğru. Tamam. Kanka yavaş. Vurduklarını yuvarlığa bas yeter.
Biliyorum.
Kareye basılı tut. Oha, düşman dostlar geldi.
Selamünaleyküm.
Dövüş mekanikleri biraz iyileştirilmiş. Tamamen değil ama. Tamamen demiştim.
Bu da benden.
Lan adam kaçıyor ha. Bir daha vur.
<laughs> Oo.
Shadow. <laughs> Al bunu ye o zaman.
Al bunu o zaman. Kaçıyorsan.
Kimsin? Of, daha var kanka ileride.
Gidelim mi?
Ver ben gideyim oraya.
Al. <laughs> Sen geçemedin onu.
Benim çünkü çok güzel bir gizlilik yöntemim var.
Al şimdi hepsini silahla mı vuracağım? Bu içeride adam var, dikkatli ol.
Tamamdır.
I'm promise.
Şuradan şunu atalım içeri.
At kanka.
At.
Sıfır.
Selamünaleyküm.
O da promosyon.
Beni nasıl görüyorsunuz?
Kanka hepsini öldüremezsin sen.
Öldürürüm.
<laughs> Senden iş çıkmaz. Senden.
Gel lan, hadi gel.
Kanka Phantom Blade'ini kullansana biraz.
Gelsene oğlum.
Silah. Niye öldürmüyor?
Öldürdü onu.
<laughs> Ha, öldü. Hop.
O zaman bu da sana gelsin.
Sonunda silahla vur.
<laughs> Vuramadım. Öldürdükten sonra ne diyorsun kanka?
Yo, ben önce dedim.
Şimdi bunu açmayı deneyelim. Açarız büyük ihtimal.
Ha ben dedim bak, ben hiç denemedim.
Aynen dene. Allah seni <laughs> kahretsin.
Ah be. Kırıldı. Aa!
Ya 3 tane kaldı, hadi yapabilirsin. İnanıyoruz.
Yaptım.
<laughs> 500 dolar çıkacak kesin. Kaç para çıktı?
Yaptım. <laughs> Ne kadar geldi? 450.
<laughs> 500 bile çıkmadı kanka.
O zaman 500'ü de şunlardan tamamlayalım.
<laughs> Çıkmaz, çıkmaz, zorlama.
<laughs> O çıktı.
Oo çıktı.
Yerlerini de ara.
Zengin çıktı. Bu neymiş?
<laughs> Demedim mi çıkar diye.
Gazete. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki bu Trek nasıl yaptı lan bunları? <laughs> Bu parayı nasıl yaptı lan diyeceksiniz. Ondan önce, onu söylemeden önce <laughs> renklere girelim. Bakalım nasıl renkler varmış. Aa bu iyi olabilir ha.
Aynen. Ay şapka çok kötü ya. Kıyafet çok kötü oldu.
Şapka kötü gözüküyor biraz. Baksana arkadan.
Evet. <laughs> Şapkayı değiştir abi ya. Para da kalmadı.
Şapkada gizlilik olabilen bir şey var mı?
Yok. Baş açık gizliliği.
Kanka bütün şapkalar öyle gözüküyor şu anda. Aa bu hariç.
<laughs> Ay şalı var lan. Şal. Şal var.
Bunu da ben hiç sevmiyorum. Hep bununla oynadığım için.
Ya bu da yani omuzları çok büyük duruyor.
Bizim chest'i değiştirmemiz lazım.
Bu da kilolu adam.
Şu. <laughs> Bu da dombili. Şu.
Bu yok, bu da tam kukuli bu.
Ne?
<laughs> Kukuli.
Bu aslında tam ortama.
Boş ver ortayı. Ay arkada hani bizim yeşilli güzeldi ya, yeşilli.
Şimdi neyse, rengine bakacaktık. Böyle idare edeceğiz yani, bir süreliğine değiştirebiliriz sonra. Uy bu ne? <laughs> Başka? Başka renginiz yok mu abi?
Bingo. O bak beyaz güzeldi. Ha bak.
Beyaz mı? Bence kırmızı odaklı olmalıyız.
Niye?
Bilmem. Öyle geldi. <laughs> Aa olabilir. Ama başka kırmızı. Yok mu yani?
Bak beyaz kırmızı siyah var.
Koskoca.
Beyaz kırmızı siyah.
Seç beğen al. <laughs> Assassin renkleri.
Hepsini almışız zaten çoğunu.
Ama işte güzel bir tane olması lazım.
Oo bak bu güzel.
Simsiyah nasıl?
Güzel. Bak siyah hem karanlıkta da belli olmaz.
Bakalım arkası da güzel mi gözüküyor?
<laughs> Güzel güzel. Karanlıkta belli olmaz en azından.
Dış görünüşünü çok sevmedim ama biz gizliliğe odaklı olduğumuz için.
<laughs> Yani altın gizliliğin var ya.
Kaç yeri diyeceğim.
Şimdilik renkleri sürekli değiştireceğiz.
Ya şu şapkayı değiştir ya. Bu nasıl şapka?
Boş ver, iyi iyi.
Onu yukarıdan biraz daha çeksen o boş kısmı gelecek.
<laughs> Ne yapalım şimdi rengi? Şimdilik bu olsun kanka.
Şapkayı değiştireceğim.
Şimdilik bu olsun, tamam mı, alıyorum.
Tamam.
Aa, bu da olabilir. Yok, o yanlış yanlış. <laughs> Aldım. Şimdi diyeceksiniz ki bu <laughs> 1 milyon doları nasıl yap diyeceksiniz.
<laughs> Görev. Aradan bayağı zaman geçti aslında çekmeli zaten.
Bir dakika lan, renk kötü oldu aslında.
Ben diyorum o siyah güzel.
Beyler gelin bir bakalım, sizle dövüşelim. Vur lan bana.
<laughs> Dayak yiyeceksin.
Şşt, vurma. Vurma, ölüyordum ha. Oo.
Oo, gidiyorum ben.
Canımız azalmadı iyi ki. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şimdi oradaki canımız 8 kareydi ya.
Hı.
Buradan chestlerden o deminki sağlık şeyini alsak. Kaç kare oluyor? 2, 4, 6, 8, 10. <laughs> Evet. Chest'teymiş her şey.
Abi bu kilolu gösteriyor yani.
Kanka bunu mu alsak acaba?
Şapkayı değiştirsen her şey olacak.
Yok yok bu. Yok pardon, bu değil. Şunu mu alsak?
Aynen bu güzel bence. Kuli ama olsun.
Kukuli. <laughs> Para yok.
<laughs> Al al bunu al. Hayır, aynen bunu.
<laughs> Her şeyi harcadık.
Aynen. Hep, sen her şeyi kuliye harcadın kanka.
Arkadaşlar şimdi <laughs> her şey gitti. Şimdi diyeceksiniz ki
O bölümü, o şey görevi bir daha yap. <laughs> Yine aynı para gelsin.
yok. Yaparım, sonraki videolarda yaparım da. Bir dakika, şimdi chest'i geliştirebilir miyiz?
Hep öyle para gelir. <laughs>
Geliştirirsek sağlığı artırıyor mu? Hayır.
Ya hayır, daha düşürüyor.
Kafamızı sağlığı artırabiliyor mu?
Kafamız. Ay bu kukuliden bırak. <laughs> Bırak.
<laughs> Bir sus lan.
Bırak. Bu güzel abi, bunu değiştirme.
10.000 mi?
What deniyor kalem?
Alalım.
Oldu ya. <laughs> Türkçe ben sonunda.
Kaç kere oldu şimdi sağlığımız? Oo, 2, 4, 6, 8 oldu.
Aynı bir şey değişmedi ki.
Aynen. <laughs>
<laughs> Daha düştü, 10'da 8'e düştü.
Yok lan 7. Yok lan, sağlık şu anda gizlilik modundayız. Ya.
Dövüşünü ya ben döveceğim yoksa.
Başka kıyafet şeyi de geliştirelim. Bizim leg.
Lake.
HP'yi artırıyor. 3'ten 5'e çıkarıyor. 3 5'e çıkarıyor. Arkadaşlar ben şimdi büyük bir mallık yaptım. Bildiğiniz gibi haftada bir club competition oluyor.
Ay.
Bizim Brotherhood var arkadaşlar. İsteyenleri alabilirim.
Brotherhood. Ha şey.
Bizim klan.
Hı, ay ay.
Şu anda ikinci sıradayız. 244 bin. 20 bini şimdi ben harcadım.
Fransa'sın <laughs> 76.
<laughs> Aynen Fransa'sın. <laughs> Yeni aldı. Bir tane İngiliz arkadaş aldı benim bu klanı. Çok iyi bir klan. Hep birinci oluyoruz yani. Gelmek isterseniz <laughs> adınızı söyleyin yeter.
<laughs> Alır. Ay adınızı söyleyin bize yeter.
2, 4, 6, 8,5 oldu şimdi. Hadi ha gayret <laughs> olabilir. 8,5 nasıl oluyor lan?
Ne oldu şimdi? Kafayı geliştirirsek HP artmıyor, evet. Chase'i geliştirirsek geliştiriyorum. Geliştirdim büyük bir mallıkla. <laughs> Hiç gelişmeyecek ha bence.
Ben Fransız kaldım ona ya.
Aa gelişti. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8 buçuk.
Buçuk.
0, 8.1 kanka.
<laughs> Aynen o 25.
O buçuk mu Allah aşkına? Neyse arkadaşlar, şimdi size de göstereyim nasıl o parayı yaptığımı. Şuradan Heist'lerden
Korktum. En sonuncusu.
en son It Belongs in a Museum. Şimdi videosunu koyacağım arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi videosu geliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda ana görevden devam edeceğiz.
İyi akşamlar.
Muhammed de burada.
<laughs>
Kendisi artık videolara dahil olacak. Kendinize iyi bakın. Sonraki oyunlarda, videolarda görüşmek üzere. İyi oyunlar. Videoyla baş başa bırakıyorum sizi. İyi günler. Şunu öldüreyim öyle. <laughs>
Tırnaklarını bari öldür. Köpek de oradan bakıyor.
Lan.
O köpeğe ateş etsene.
İyi oyunlar.
O
<laughs> İyi akşamlar.
köpeğe ateş etti.
İyi oyunlar artık. Öl. Aa ölmedi.
O ölmedi.
Ölmedi.
I'm ratcheting up the difficulty for this. Think of it as training. You need to find where the loot's hidden first. Not what you're looking for.
Nope. Try the next one. Not what you're looking for.
There's no way out, mate! The way you'll end up there. What the hell? I probably better get back before. Monkey's trying to get away! Son of a... Did I just lose it?
Right on. You got it.
Someone there. Sérieusement, ça ne vous inquiète pas, ce soulèvement populaire?
Ah, j'ai passé un bon moment, mais j'avais d'autres à faire ailleurs.